Buzağı.
Gel.
Ağzına tükür abi. Bacağından tut lan. Arka bacağından tut. Dik tut lan. Yok yok, dik tut abi. İçinde şey varsa aksın.
Bu kimin la?
Kaldır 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 kaldır.
Ha şöyle yok
Kaldır için. Yaşıyor yaşıyor.
Ha, ilerleyene geç.
Çek abi, çek abi. Alacağız Hasan.
Abi şu bacaklarından tutup kaldırsana Hasan. Enişte. İhsan abiyle şöyle dik yine tutun. Ağzına su varsa aksın.
Yoktur, ağzında bir şey yoktur.
Getir o zaman yanına.
Ama şişmiş dili. Devri dönmüş.
Yok, ölmüyor, ölmemiş de.
Dili dışarıdaydı ya.
Çok da iyi değil. İneğin yanına götür dayı.
İneğin yanına bıraksana.
Onu yalar şimdi.
Alalım mı sabını?
Enişte şunun önüne geçsene.
Hayvan ne çile çektin ha. Maşallah.
Sana hediyemiz.
Ay bin kere maşallah. Aha şu gölgede olsun da hayvan ya.
Vallahi ne etmeye gayrı.
Bıraksaydık vallahi.